Por favor.
Por favor.
Karate yapmayı çok istiyoruz.
Allah Allah.
Lütfen.
Ah, pekala.
Yaşasın!
Bu konuda maymun iştahlı davranmayacağınızı umuyorum.
Anne, biz ne zaman maymun iştahlı davrandık? Futboldan nefret ediyorum.
Futboldan nefret ediyorum. Tenisten nefret ediyorum.
Tenisten nefret ediyorum. At binmekten nefret ediyorum.
At binmekten nefret ediyorum.
Artistik patinajdan nefret ediyorum. Aa, evet.
Bu sefer derslere gideceğinize söz verin.
<laughs> Derse ne gerek var? Siyah kuşaklarımızı taktık bile.
Ya.
Ya.
Ah.
Ha. Yo, siyah kuşağına çok güçlü görünüyorsun.
Sen de dostum.
Gerçekten mi?
Evet. Yarı köpek balığı, yarı ayı, yarı timsah gibisin.
Köpek balığı, ayı, timsah.
Darwin, bunları hiç çıkarmayacağımıza dair söz verelim mi?
Söz.
Pekala Darwin, iyi bir savaşçının ısınmak için neye ihtiyacı vardır?
Eldiven ve atkıya mı?
Hayır Darwin. İlhama.
Aynaya her baktığımda gördüklerim, birçok şövalye bana bakıp duruyor. Haydi hep beraber
Aa, Richard, onlar için çok endişeleniyorum.
Müthiş şövalye, işte orada
Neden? Bence çok iyi bir yoldalar.
O kıyafetlere bayılıyorlar. Oysa okuldaki çocuklar onlarla dalga geçiyor. Çocuklar nasıldır bilirsin. Richard? Hmm. Aslında sadece kostüm olduklarını biliyorum. Ama eğer insanlar onlarla dalga geçerse kız arkadaşları olmaz, iş bulamazlar ve yirmi yıl sonra hala burada yaşıyor olurlar. Üstelik üstlerinde hala o rüküş karate kıyafetleriyle.
Gumball.
Evet.
Sanırım hayatımızı boşa geçirdik. Ya.
Çocuklar,
Merhaba anne.
Merhaba anne. Darwin'in muhteşem hareketini görmek ister misin?
bunu ne zaman yolladınız?
Biz yollamadık, okuldaki çocuklar yollamış.
Üstünde yazanı gördünüz mü? Tekvandonlar. Sanırım sizinle dalga geçiyorlar çocuklar.
Hayır, sadece tekvando yanlış yazmışlar.
Kore dili çok karmaşık bir dil.
Burada bir sürü başka usta var. Bak. Hey!
Size bir hikaye anlatmalıyım.
Harika. Yoksa ünlü bir savaşçıyla mı ilgili anne?
Hmm, pek sayılmaz. Babanız okuldayken kendini pamuk kuyruklu bir şövalye sanıyordu.
Pamuk kuyruklu şövalye.
<laughs> Kostümlü eblekler.
Onu rahat bırakın. Hiç olmazsa kendi gibi davranıyor. Ama o şanslıydı çünkü onu olduğu gibi seven bir kız vardı.
Çok acıklı bir hikaye.
Kostümü ne oldu peki?
Üstünden çıkarıp saklamayı başardım.
Ne? Yani başkanın aslında ona ihtiyacı yok mu?
Üzgünüm tatlım.
<laughs> Senin yüzünden ölümsüz olamadım. <laughs>
Gördünüz mü? Büyümeyi reddederseniz sizin de sonunuz böyle olacak.
Gumball, ben kostümlü bir sersem olmak istemiyorum.
Tamam Darwin. Anne, eğer bu seni mutlu edecekse kostümleri giymekten vazgeçeriz.
Teşekkür ederim çocuklar. Sizinle gurur duyuyorum. Bu sizin iyiliğiniz için.
Hayat hayallerinden vazgeçmek mi? O yüzden hayal kurmak gereksiz mi ki? Çocukluğa veda etmek vakti.
Yani büyüyüp sıradan mı olacağız?
Oyun oynamak bitti. Ya demek tek bir tekme bile yok. Olgunluk dedikleri o şey. Dövüş sanatlarını unutmak demek mi?